Bütün kapılarından birden girin benim için. Burada bir şehri, bir şehirle yani iki dostun, iki sev nasıl irtibat kurduklarını da görüyoruz. Ulu Cami'nin kapılarından, bütün kapılarından girin benim için. Yeşildeki masanıza bir masa, bir masa daha ekleyin. Emir Sultan'daki ikindi çaylarında ulaştığınız son iskemle sayısını merak ediyorum. Lütfen bildirin. Bir Bursa özlemi, bir Mahmut Kanık dostluk özlemi var orada. Ve Bursa'ya belki de en güzel dokunuşlardan birisi bu ifadelerde. Ramazan abi de Allah gani rahmet eylesin. Ben sözümü Mustafa Karı Hocam'a bırakmadan evvel bu konuda Akif Hocam'dan bir söz almak istiyorum. Bu konularda çünkü kafa yoruyor yani biliyorum. Şu tercüme konularında ve bu Türkiye'de René Guénon, e, Fritjof Schuon tercümeleri, bu tercümeler üzerinden Seyit, e, işte Seyyid Kutup, Said Hava, Mevdudi çevirileri, Türkiye'de rafine İslamcılığın hangi ocaklarda, mekteplerde nasıl, ne şekilde bir sosyolojik, psikolojik bir evrime girdi, bu konuda bir öz eleştiriyle de kendi içimiz tenkitle böyle bir panel yapalım. İnşallah burada yine bir gün.
İnşallah.
Ee, çünkü bu konu konuşulmaz lazım ki asıl Mahmut Kan'ın bütün mücadelesi buydu yani. Diyerek sözlerimi Hittamül Misk olsun inşallah Mustafa Karı Hocama tevdi ediyorum. Buyurun.
Nereden başlayalım bilmiyorum. Bendeniz burada olmayacaktım bu akşam. Ama haberler iyi gelmedi. Herkes hastalanınca e, Mustafa Efe'yi kurtarmak için geldim ben aslında yani. Çünkü bu da gel, gelmeyeceğim demişti. Bu da kaçak yani şu anda. Dolayısıyla istepne olarak geldim yani. İstepne doğruysa şoför değilim de öyle diyorlar.
Hocam biz hep aşağıda yakalandık. Size yine telefon edelim.
Aa, güzel. Bu kadar farkımız olsun. Şimdi bendeniz Mahmut Kanık hocamız Alem-i Cemal'e intikal edince bir yazı yazmıştım. Ekim ayında vefat ettiği için Ekim değil mi? Yazımın başlığı Sonbahar Rüzgarları. Bu Hece'de yayınlandı. Hece dergisinde yayınlandı. Bu Hece dergisini çıkaran da benim talebem. Yani bu buradaki üç kişi gibi bu Ömer Faruk da bendenizin talebesi. Dolayısıyla bu akşam aslında hüzünlüydüm ama buradaki üç talebemin konuşması tabii hüznümü değiştirdi. Allah ömür, ömürlerini uzun eylesin. Ben sonbaharda kaldım yani. Sözün özü. Bu sonbaharla ilgili besteleri eve gittiğinizde dinleyin. Bunlardan bir tanesi Bekir Sıtkı Sezgin'in bestesidir ve şiir Mehmet Çınarlı'ya aittir. Yani Mahmut Bey'in anma programında da tabii edebiyattan ve şiirden bahsetmek yakışır. Bendeniz Mahmut Bey'i kırk dört yıl önce tanıdım ve edebiyatçı olarak tanıdım. Şair olarak tanıdım, şiiri seven bir insan olarak tanıdım. Ve hep öyle oldu. Dolayısıyla şiirden bahsetmek gerekiyor ya. Bestelerden bahsetmek gerekiyor. Mahdumları da musiki hocamız olduğuna göre şiir ve musiki, yani Kanık hocamız bu demek. İki büyük güzellik, edebiyat ve musiki. Allah'ın iki büyük lütfu aslında insanoğluna. Sonbaharın bizi daldırdığı rüya geçici. Mehmet Çınarlı'nın şiiridir bu. Bekir Sıtkı Hazretleri bestelemiş. Bunu mutlaka dinleyin. Sonbaharın bizi daldırdığı rüya geçici. Sararan dalların çizdiği rüya geçici. Sonra başka bir büyük şair Yahya Kemal Beyatlı merhum bir şiir yazmış. Onu da Cinuçen Tanrıkorur merhum bestelemiş. Şüphesiz Yahya Kemal'in şiirlerinin bestelenmesi konusunda bir numara Münir Nurettin Selçuk'tur biliyorsunuz.
Ama Cinuçen Bey'in de epeyce bestesi var. Hatta müstakil bir C D halde, C D halde bulunuyor bu. Yani Cinuçen Bey'in besteleri, Yahya Kemal'in şiirlerinden. Onlardan bir tanesi, neyi okuyacağım müsaadenizle? Yahya Kemal'in şiiri, beste Cinuçen Tanrıkorur. O şiirin başlığı da Sonbahar. Fani ömür biter, bir uzun sonbahar olur. Yaprak, çiçek ve kuş dağılır, tarumar olur. Mevsim boyunca kendini hissettirir veda. Artık bu dağ dağıyla uğuldar deniz ve dağ. Yazdan kalan ne varsa olurken haşir neşir, günler hazinleşir, geceler uhrevileşir. Teşrinlerin bu hüznü geçer ta iliklere. Anlar ki yolcu, yol görünür serviliklere. Bu sonbahar şiirleri gençler bunları bu kadar hissetmeleri mümkün değil. Yani. Yaşlandığınız zaman bu, bu şiirler daha çok şey söyleyecek size. Dünyanın ufku gözlere gittikçe tar olur. Her gün sürüklenip yaşamak ruha bar olur. İnsan duyar yerin dile gelmiş sükutunu, bir başka musikiye geçer farz eder bunu. Teslim olunca vadesi gelmiş zevaline, benzer cihana gelmeden evvelki haline. Teslim olunca neler oluyormuş? Teslim olunca vadesi gelmiş zevaline, benzer cihana gelmeden evvelki haline.
Yaprak nasıl düşerse akıp kaybolan suya, ruh öyle yollanır uyanılmaz bir uykuya. Duymaz bu anda taş gibi kalbinde bir sızı, fark etmez anne toprak ölüm maceramızı. Evet, Cimri Bey'in bestesinden bunu da dinlersiniz. Dolayısıyla burada ismi geçen bütün zevatı rahmetle anıyoruz efendim.
Efendim ben e, bugün fazla tokatlanmadan e, programı burada bitireyim ve e, Büşra Kartal'a devredeyim. E, Akif Ayta hocama teşekkür ediyorum. E, Adem Turan ağabeyime, hocamıza İstanbul'a teşekkür, teşekkür ediyorum. Mustafa Kara hocamıza teşekkür ediyoruz. Buradaki cem olmaklığımız bir büyüğümüzü yad etmek, hatırlamak ve onun sözünü çoğaltmaktır esas olan. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Ee, önümüzdeki beş <clears throat> önümüzdeki beş Şubat tarihinde yine burada Bir Vefadır Yaşamak e, programında e, Mehmet Safiyüddin Erhan Beyefendi'nin iştirak edeceği ve onun ustalarından, hocalarından birisi olan Hezarfen Hasip Mollazade İsmail Sönmez Beyefendi'yi anacağız. Bursa'da başka kimse bu ismi hatırlamaz. Hatırlamaz yani. O konuda e, Safiyüddin Beyefendi e, dünkü programımızda teşriflerinde e, tanımazlar. Ben birkaç e, kelam edeyim bu konuda bugün programda demişler efendim. E, programın sonunda inşallah Safiyüddin Bey önümüzdeki hafta sonraki programla ilgili birkaç söz e, söyleyecekler. E, ben Büşra Kartal'a bırakayım sözü. Buyurun.
Ben şu an bayağı bir duygu yüklendiğim için programın sonunu nasıl bitireceğimi bilemiyorum. Affınıza sığınıyorum. Evet.
Ve arzu meram ediyorum.
Eyvallah.
Buyurun hocam.
Yani tabii Mustafa Bey'in yok yok hemen uzatmayacağım geçen seferki gibi.
Şöyle, şöyle buyurun.
Daha evvel siz diyordunuz ya, ağlayanlar anlayanlardır. Tabii güzel bir şey yani, ağlayabilecek hassasiyetli olmak güzel bir şey ama yani ağlamak her şeyi halletmiyor maalesef. Gereğini yapmamız lazım. Şimdi inşallah haftaya İsmail Efendi'yi anacağız ama İsmail Efendi bir bahane vesile tabii. Hakikaten çok hususi bir şahsiyetti. Ciddi hazırlanıyoruz. Eski evraklardan, vesikalardan filmler getireceğiz. T R T arşivinden vaktiyle kendisine yapılmış bir röportaj var. Sesli olarak onları getireceğiz. Aslında bize ne olduğu hep beraber tahlil edeceğiz. Yani bize ne oldu, kültürümüze ne oldu, bize ne yaptılar, nasıl kaybettik, bizi barındıran, bize şekil veren, bizim hislerimizi şekillendiren şehirlerimize.
Hocam anlaşılmıyor. Mikrofonu alsanız.
Şöyle buyurun.
Evet, bize, bize ne olduğuna dair, şehirlerimize ne oldu, bize şekil veren, her şeyimizi şekillendiren şehirlerimize ve onun içinde birikmiş değerlere biz nasıl yabancı kaldık? Bize ne yaptılar? Bize ne, nasıl bir kıyafet giydirdiler? Bizi nasıl boyadılar? Bütün bunların tahlil ve tafsilatını yapacağız. Yani İsmail Efendi biraz bahane olacak ama esas burası mühim. Biraz da şehir mimarisi ve kültürüyle alakalı olanlar herhalde teşrif etsinler. Şimdi zaten daha sonra bunun bir kitabı hazırlanacak. Bu kitabın ön çalışması gibi bir şey oluyor. İnşallah cumartesi günü bunu yapalım. Allah sağlık versin, bir mana, mani çıkmazsa.
Ya.
Teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeyim.